Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber E devlet üzerinden nasıl lise nakil işlemi yapıyoruz ona bakacağız beraberce. Çok daha seri bir işlem. Daha önce ben nakillerle ilgili bir video atmıştım. Eğer E Devlet'le uğraşmak istemiyorsanız veliniz gidip okul üzerinden işlem yapabilir. Ama hocam ben evden de bu işlemi yapabilirim diyorsanız E devlet üzerinden çok basit bir işlem. Hemen onu göstereceğim sizlere. Öncelikle E Devlet'i açıyoruz. Hemen giriş yap diyoruz arkadaşlar. Şimdi E devlet şifremizde sayfamıza girdik. Tabi sayfamız derken bu işlemi veliniz yapması gerekiyor. Şu an veliler beni dinliyor olması lazım. Ya da velinizin bilgi dahilinde bu işlemi beraber yapabilirsiniz. Çünkü velinizin sayfasından yapmazsanız nakil işlemi gerçekleştiremezsiniz arkadaşlar. Şimdi size nasıl yardım edebilirim denilen bölüme öğrenci nakil diye yazdığınız zaman arkadaşlar şöyle açılan sayfadan bakın, öğrenci nakil dediğiniz zaman hemen karşımıza Milli Eğitim Bakanlığı'nın sistemi çıktı. Burada veli nakil sistemine bağlan diye bir bölüm çıkıyor. Orayı tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Açılan yeni sayfadan e-okul üzerinden MEB'in kendi sayfasına yönlendiriyor arkadaşlar. Açılan sayfa içerisinde öğrenci bilgileri geliyor. Öğrenci bilgileri geldikten sonra buradaki nakil istediğimiz okul, nakil nedeni, veli isteği, nakil gideceği okul, işte hangi okula gitmek istiyorsak, eğer devletin sınavlı bir okuluna gitmek istiyorsak puanımızın yetiyor olması gerekir. Yani sınava girdiğimiz yıl ve o okulun o yılki taban puanlarının örtüşüyor olması lazım. Bizimkinin daha yukarıda olması lazım. Eğer örtüşmüyorsa zaten başvuru yapamıyoruz. Bir de belli bir seviyeden sonra mesela 11 ve 12. sınıftan sonra Milli Eğitim Bakanlığı alan değiştirmeye izin vermiyor. Yani fen lisesindeyseniz hani belki Anadolu ve özel okullara işte geçiş yapabiliyorsunuz ama atıyorum bir meslek lisesinden fen lisesine veya meslek lisesinden Anadolu Lisesi'ne geçişe izin vermiyor. Tam tersi de yine aynı şekilde olmuyor arkadaşlar. En son nakil gidebilir dedikten sonra başvuruyu kaydet diyoruz. Onaylayıp onaylamadığımızı soruyor. Onaylıyoruz. Evet, başvuruyu kaydetti. Artık bundan sonra okulunuzun size kabul edip beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Zaten puan olarak herhangi bir sıkıntınız yoksa başvurunuz direkt kabul edilecektir. Ayrıca her ay içerisinde ilk iş günü olmak üzere nakil başvurunuzu alıyor. Daha sonra değerlendirmeden sonra da orada da boş kontenjanlar içerisinde puan üstünlüğüne göre değerlendirme yapılıp nakil başvurunuzu kabul ediyor arkadaşlar. İşlem bu kadar. Yani E devlet üzerinden de yapabilirsiniz. Okullara gidip oradan da başvurularınızı yapabilirsiniz. Sorularınız olursa yorumlar bölümünde atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.